Merve Hanım, başınız sağ olsun diyelim.
Hepimizin, tüm Türkiye'nin.
İlk günden beri hiç durmadan aralıksız yardımlar yapıyorsunuz, yardımlar topluyorsunuz.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
E, hepimiz, hepimiz yapıyoruz inanın. Yani hepimiz elimizi taşın altına koyacağız ve yaralarımızı beraber saracağız. Ben başından beri tabii ki yani hepimiz e, iyi değiliz. Yani şok geçirdik ama bunun e, çözümü dayanışma, birlikte olmak. E, çok yani böyle bir günde böyle olması çok üzücü ama herkes gerçekten biri oldu ve hep, herkes herkese yardım etmeye çalışıyor. Bu yüzden tabii ki umudum var. Çünkü hepimiz yani e, direkt yaşamasak da hepimiz e, psikolojik olarak da durumumuz iyi değil yani e, bu durumdan ötürü. Ama herkes gerçekten birbirine dokunarak, değerek bir şekilde kendini iyileştiriyor. Blue T V'de şu an çok güzel bir yayın yapılıyor. E, bağışlar küçük büyük demeden rica ediyorum.
dört milyonu geçti diye duyduk biz şimdi.
Geçti, daha da geçecek. Biz hepimiz buradayız. Ee, ben de kendi adıma, yani her gün bunu düşünüyorum. Kendi adıma daha fazla ne yapabilirim diye. Elimden ne geliyorsa, bedenen, mad-, madden, manevi olarak ne geliyorsa elimden yap-, geleni yapmak için ben buradayım. Hep, hepimiz buradayız. Sizin de orada olduğunuzu çok iyi biliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Ama ne kadar ne yapabilirsek bugün, bu gece iyi, güzel bitirelim istiyorum. Elinizden ne geliyorsa. Herkese destekleri için çok teşekkür ediyorum. Hepimizin başı sağ olsun. İyi olacağız inşallah.
İnşallah diyelim. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Tekrar geçmiş olsun.
Hoşça kalın.